Ve merhaba arkadaşlar. Ne gündü ama değil mi? Ne gündü. Özellikle BIST 100 endeksimizin kapanışı, özellikle takip ettiğimiz medar iftarımız dediğimiz şirketlerin tavanlara gidişi, yine özellikle Dof Robotik'in 3. tavanını yapması ne gündü ama değil mi? CHP'nin kurultay davasının tekrar ertelenmesiyle beraber borsa, BIST 100 endeksimiz, puanlamalar aslında bir yay gibi kurulmuş bir yay gibi fırladı gitti. Ya ok gibi. Yaydan çıkan ok gibi. Şimdi şöyle bir kapanış rakamlarına bakalım. Dof Robotik'e bakacağız. Yine endeksimizdeki hacimlere bakacağız. BIST 100 endeksimiz %6 yükseliş. Şu an halen karanlık oda verileri geliyor ama 11.000 puanla kapatıyoruz arkadaşlar. Takip ettiğimiz hisselerde bakar mısınız? Sasa tavan. Enka İnşaat tavan. Vay be. Hektaş tavana yakın. Dof Robotik tavan. Damla Kent bile 2,5 yukarıda, %2,5. Takip ettiğimiz şirketlerde. Şöyle baktığımızda bir an önce endeks şu İstanbul İl Başkanlığı'nın kayyum atanmasındaki yükseliş trendine tekrar geri dönmeye çalışacaktır. Umuyoruz tabii ki. Beklentimiz o yönde. Bütün belirsizlikler artık sonuçlansa, bütün gidişat borsamız için gidişat, özellikle şu faiz indirim sürecinin devam etmesiyle beraber enflasyonist ortamın artık azalmasıyla beraber ya düşünebiliyor musunuz? %6 ya bir günde endeks %6 yükseldi. Biz tüm endeksimize baktığımızda 278 milyar TL hacim var. 7 milyon TL'ye, 7 milyar TL'ye yakın para girişi var. Çok iyi. Yapı Kredi birinci 5.4 milyar alımla, 4.2 milyar alımla Bank of America ikinci, milyarlara bakar mısınız ya? 2 milyara yakın alımla Tera Yatırım üçüncü. Satıcı tarafa baktığımızda 2.6 milyarla İş Yatırım satmış, 1.4 milyarla Deniz Yatırım satmış, 1.3 milyarla Info Yatırım satmış arkadaşlar. Şimdi geldik en can canlı noktamıza. Bizim son halka arzımız. Dof Robotik'te kapanış verilerimiz 8.6 milyon tavanda alış emriyle kapatmış. Üçüncü işlem günü, üçüncü tavan. %33 şu an karda. 52 lot alan, 80 lot alan, 400 lot alan şu an %33'ten fazla karda arkadaşlar. %13.91 bugünkü el değiştirme oranı. Bugün 6.2 milyon lot el değiştirmiş. Satılmış veya alınmış. Toplamda 3 günde %83.36'ya ulaşmış el değiştirme oranı arkadaşlar. 8.6 milyon lot tavanda alış emriyle Dof Robotik 3. tavanını yapıyor. 52 lota göre 774 TL kar bıraktı bugün itibariyle arkadaşlar. Ana para 2340 TL idi. Ana parayla beraber 3114 TL'ye ulaşmış oldu Dof Robotik. Şimdi 2025 yılı itibariyle son 13 ve Dof Robotik'le beraber 14 halka arzımıza baktığımızda halen şu Google Finans verileri gelmiyor. Ama diğer halka arzlarımızda yeşil rakamlar bizi karşılıyor. Buz 8 yapmış. Destek Finans tavan olmuş. Mopaş 7 yapmış. Gülermak tavan olmuş bugün. Bakın. 6 yapmış 1000 1000. 4 yapmış AHSGO. Şurada 9 var. Tavan. Kıraç Galvaniz. Gayet iyi. 7'ye yakın Yiğit yapmış. Tavan olmuş. Tavana yakın Onur Yüksek Teknoloji. 7'ye yakın Özyaşar yapmış. Koç Metalurji %8 yapmış. Koton %7 yapmış arkadaşlar. Koton'u konuşmayacağım ama neyse. En azından Lilak'tan öne geçmiş. Şurada Mogan %6 yapmış. %7.70 yapmış Alves Kablo. %6 yapmış Bor Şeker. %7.5 yapmış Pasifik Donanım Yazılım arkadaşlar. Bu 2024 yılı başından bugüne kadar halka arz olmuş, işleme başlamış son 46 halka arzımız. Dof Robotik'le beraber 47. Toplamda %190 yapmış Buls Yatırım. %440 yaptı. Vişne Madencilik çok düştü. %1132 yaptı Destek Finans Factoring. Şurada %968 var Sümer Varlık Yönetimi. 9 kat gitmiş, güzel. Cem Zeytin, Özata %100'ü geçmişler. %110. Gündoğdu %201 yapmış arkadaşlar. Kıraç Galvaniz %107'yi geçmiş. Efor Çay %739 yapmış. Efor gübreyi bekliyorduk, gelmedi. DÇT %10, 115 yapmış. Bu arada Efor gübre ile alakalı hani geçen hafta SPK bülteninden halka arz onayı bekliyorduk. Efor gübreyi bekliyorduk. İçimize doğuyordu. Acaba bu hafta olur mu? Hazır endeks toparlanmışken, hazır son halka arzımızda tavan serisi devam ediyorken acaba mı? Devam edelim. Altın Kılıç %249 yapmış. Altına %134 güzel. Odin Teknoloji %379'da şu an arkadaşlar. Ve Pasifik Donanım Yazılım %269 yapmış durumda. Tablomuza baktığımızda halka arzlarda Destek Finans Factoring'in rekoru devam ediyor. 46 liradan 579 liraya ulaşmış. Vişne Madencilik 37 liradan 202 liraya gelmiş. Gülermak 125'ten 195 liraya geldi. Sümer Varlık 22'den 235 lira. Özata 105'ten 221 liraya gelmiş. Efor Çay 14 liradan 121 liraya ulaştı. Odin Teknoloji 30 liradan 143 liraya geldi. Genel olarak baktığımızda son 46-47 halka arzımızda Hani 10 parmağımızı geçmiyor diyorduk ya. Çok güzel performans gösterenler artık geçiyor arkadaşlar. Artık gayet iyi durumdalar. Dof Robotik de buna katıldığına göre bizce önümüzdeki haftalar, önümüzdeki günler, önümüzdeki yeni halka arzlar ve önümüzdeki yeni medarı iftarımız diyeceğimiz şirketler bence hem faiz indirim sürecinden etkilenecek, hem siyasi çalkantıların son gün bulacağını düşünürsek eğer daha iyi yerlere gidecekler. Tekrar edelim. Dof Robotik bugün 3. işlem gününde 3. tavanını yapıyor. Kapanışta 8.6 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. Çok güçlü, çok iyi. Bugün %13.91 el değiştirme oranına ulaşmış. Toplamda 3 günde %83'e gelmiş. 83.36 el değiştirme oranı. Bugün sadece 6.2 milyon lot el değiştirmiş. Ve dediğimiz gibi 3 günde %33'ü geçti. Kar oranı 59 lira 85 kuruştan kapatmış. Hatta yanlış olmasın bakalım. Evet, 59.85. Yuvarlaklarımızı çizmeye devam ediyoruz. Umuyoruz bunu belki 3-5 gün daha devam ettireceğiz. Umuyoruz tabii ki. Beklentimiz o yönde. Ve dediğimiz gibi 3. işlem günü 52 lota göre ortalama dağıtım miktarı 774 TL kar bıraktı bugün itibariyle. Ana parayla beraber 2340 TL'miz 3114 TL'ye ulaşmış durumda arkadaşlar. Yarın 4. işlem günü, yarın da tavan serisinin devam etmesi durumunda 1085 liraya çıkacak 52 lota göre. Daha yüksek lot alanlar burada 1085 yerinde 1900 TL civarı bir rakam yazacak 80 lot alanlar. Umuyoruz tabii ki. Dof Robotiğimiz iyi gitsin. Halka arzlarımız iyi gitsin. Son halka arzlarımızda performanslar güzel gitsin ki SPK artık yavaş yavaş şu bekleyen şirketlerden onaylamalarını yapsın arkadaşlar. Yani o kadar bekledik, o kadar bekledik. 7 ay sonra gelen Damla Kent'ten sonra gelen Dof Robotik gayet güzel performans gösteriyor. Beklentimiz buydu zaten. Umuyoruz. Hem piyasaların güzel gitmesi, hem faiz indirim sürecinin hızlanması, hem de şöyle baktığımızda endeksimiz o tarihi zirvelerini geçip bir an önce 11.000'e geldik. 11.200, 11.400, 11.600 bu şekilde devam edip artık bizim yeni rekorları kırmamız lazım. Bunu da borsaya gelecek yeni yatırımcılarla yapacağız. Halka arzlara gelecek yeni yatırımcılarla yapacağız. Ne kadar çok borsaya yatırımcı gelirse o kadar iyi, beklentimiz o yönde yani. Umuyoruz. Biz yine buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İyi oldu. Güzel oldu. Devamı gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.